Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte McDonald's yapacağız da. Arkadaşlar neden ben bu kılıcı aldığımı sormayın. Çünkü içeriye canavarlar girmiş. Canavar öldürüyorum. Zaten giremez ki. Önüme bakın. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu kılıcı koyuyorum. Şimdi de malzemeleri alıyorum. McDonald's. Hemen ben malzemeleri alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, eşyalarımı aldım. Şimdi bu yere koyacağım. Hemen koymaya başlayalım. Hop, tamam. Böyle. Sonra böyle arkadaşlar. Sonra da duvar yer bitince buraya mutfak kuracağım. Ve bir de buzdolabının arkasında yiyecekler gelecek. Ama nasıl olduğunu sormayın, zaten ben biliyorum. Akıl var, zeki var işte. Hemen ben... Neden dondu? Şimdi ben kırmızı yeri tamamlayıp hemen Creeper önümden çekilir misin? Creeper bir daha benim yerime gelme, tamam mı? Evet, güzel oldu. Evet arkadaşlar, kırmızı yer bitti. Şimdi sıra sarılarda. Hemen bunu böyle koy. Tamam. Bu arada dur bir saniye. Ben buzdolabının arkasına sistem yapacağım. O yüzden burada hatta dur, dolap olsun. Dolap yapacağım. O yüzden bunu aldım. Buraya koydum. Aslında dur bir saniye. Bunu buraya... He. Tamam.
Neyse. Burası bir tık önde olsun ya. Bir şey olmaz değil mi? Ay elim kayıyor. Evet. TMM hazır. Hazır, hazır. Tamam, dolap burada. Hatta burada da duracak. Burada yiyeceklerimiz oluyor. Hemen ben beyazları bitir. Ay neydi? Sarı mıydı? Hemen sarıları bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şimdi içerisini yapacağız. Şimdi fırın nasıl yapılır? Hemen ben size göstereyim. Bunu aldık, tamam mı? Sonra da bir blok alın, tamam mı? Sonra da dur bir saniye, hem ben yapıp geliyorum. Ay durduramadım. Evet arkadaşlar, yaptım. Bence güzel oldu yani. Şimdi üstünü kapatacağız. Şimdi hemen huniyi al. Hop. Hop. Hayır. Hemen bu yeri bırakalım. Tamam. <sighs> Şimdi evet. Şimdi o nerede? Atı yok. Burada mı? Kesin burada. Ha? Ay da buradaymış. Sen bekle, nasıl saklanırsın? Neyse. O yere şimdi koy. Ay. Şimdi bu yere koyalım.
Hemen ben yapıyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Bence mükemmel oldu. Şimdi bunları yapacağız. Evet, duydunuz. Şimdi hemen lazım olan eşyaları alıyorum. Şimdi cam. Benim en sevdiğim renk mavi. Mavi camı mavi yapmak istiyorum çünkü. Hemen. Şimdi. Tabela, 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 tabela. Hop. Hadi. Dur. Dur basın. Belki daha yapayım. Geçen bir seviye. Şimdi su. Bakalım. Of. Tamam. Siyah kovası değil. Şimdi buraya tohum yeri ekeceğiz. Evet, sonra da böyle kendimize tapa alalım. Bir saniye. Şimdi tapa netherite tap olsun. Ve tohum. Evet. Arkadaşlar, ben bunu yapıp gidiyorum eve. Evet arkadaşlar, tamamladım. Bence güzel oldu. Yani. Çok uğraşıyorum. Tamam. Şimdi seyri koyalım. Titre. Evet. Mavi renk olsun. Evet. Kaydı. Hemen bu titreyi de burada içeriye gerçekleşsin.
Hemen öyle koydu. Şimdi acaba hangisi yazacak? Dur hemen ben alıp geliyorum. Arkadaşlar siz beni video bittiğinizi mi sandınız? Bitmedi, bitmedi. Daha üst katı var. Çünkü hemen şöyle kapatalım. Şimdi merdiven. Beyaz merdiven çok güzel ya. Ben bunu koyacağım. Hemen odun, tahta, siyah, siyah. Sen nasıl benim yerime bulaşırsın? Buradan git öğreneceğim. Buradan git. Ve sen sana kötü şeyler yaparım. Ha ha ha. Bu ne? Bakayım büyüdü mü? Birazcık büyümüş. Ah düştü. Orayı da kapat. Evet. İkinci katımıza geldik. Bu arada dur. Bir saniye. Arkadaşlar lütfen abone ve like atın. Çok üzülüyorum. Ben bu yere çok uğraşıyorum. O zaman videomuza geri geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Burası hatta burası balkon olsun ya. İnsanlar hava alsın.
Hemen. Dur bir saniye, unuttum. Şey var. Aşağı kata cam koymak. Ay tam. Ay demeyeceğim. Cam koymayı unutmuşum. Hemen bu camı da koy. Hemen. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben bu yeri moddan almadım bu arada. Bu zaten almıştım. Bakayım bu hangi oyun? Arkadaşlar yani bundan bakın görüyorsunuz. Bu oyunun adı ne olduğunu biliyorsunuz. Bu oyunun adı Crafting and Building. Hemen videoma geri döneyim. Evet arkadaşlar, oyunuma döndüm. Hemen aldım. O zaman devam edelim. Hemen böyle şey yapalım. Arkadaşlar, eğer 10.000 abone olursanız bunu KFC'de yapacağım. Yani merak ediyorsanız benim yapıyorum. O zaman o bir like atın. Zaten videoda bitiyor ki. Titleri koyalım hemen. Videoyu da bitirelim. Hemen şöyle. Aa, düştü. Evet, çok az kaldı. O neydi? Yeşil bir şey geldi. Gördünüz mü siz? Herhalde görmediniz ya. Bana mı böyle geliyor yoksa?
Size de. Dur, fener. Feneri koymayı unuttum. Ne? Bu. Bu fener yeri de koy. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.